Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere e, şu anda içinde bulunduğumuz evden çıkmamamızın daha iyi olacağı bir tatildeyiz. Yani bir dönemdeyiz. E, bu süreç boyunca, uzun zaman boyunca evin içinde kalacağımız için sıkılmamanız için size üç tane kitap, üç tane de film öneri-, önereceğim. E, şimdi kısaca hemen filmlerimizden bahsedelim. üç adet animasyon filmimiz bulunuyor. Bu üçünü de, e, sıkılmadan izleyebileceğinizi düşünüyorum. Evet, kısaca hemen filmlerimizden başlayalım. üç adet animasyon filmimiz var. Birincisi Köfte Yağmuru. E, öncelikle ben bu filmi izledim ve çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. E, bu filmin iki adet filmi var. Yani Köfte Yağmuru bir ve Köfte Yağmuru iki diye geçiyor. Ben beğendim. Sizin de izlemenizi istiyorum. Gerçekten çok güzel bir film. İkincisi ise Ters Yüz. Ters Yüz de, e, sanırım ödül almış. Tam olarak bilmiyorum ama hayatımda izlediğim en güzel animasyon filmlerden biriydi. Sizin de izlemenizi öneriyorum. Bu, bu filmin de sadece bir tane filmi var. E, bu Ters Yüz filmi, e, duygular üzerine kurulmuş. İşte çok daha çok böyle, e, nasıl desem heyecanlı diyeyim ben size. Duygular bir insanın beynini kurtarmaya çalışıyor. E, heyecan da var. Güldüğünüz yerler oluyor. Fakat, e, hüzünlenip gözlerinizin dolacağı yerlerde olabiliyor. Bu da güzel bir animasyon filmimiz. Hepinizin izlemesini tavsiye ederim. Şimdi geldik üçüncü filmimize. Zootropolis. Aynı zamanda Zootropolis hayvanları diye de geçen bir film. Burada hayvanların bulunduğu bir şehirde bir tane tavşandı galiba. Evet, tavşanın polis olma macerasını anlatıyor bu, e, film. E, işte nasıl polis olmuş, insanlar, işte insanlar diyorum, diğer hayvanlar, tavşanlar polis olamaz gibi ön yargılarla yaklaşıyor bu tavşana. Ama bu tavşan yılmıyor ve, e, bu filmde de harika bir maceraya tanık oluyorsunuz. Bu da yine en sevdiğim animasyon filmlerden biri. Hepinizin izlemesini isterim. Evet, filmlerimiz bu kadardı. Şimdi, e, tatil e, içinde okumanızı tavsiye edeceğim kitaplar var. Tabii ki eğer e, tatilin ne kadar olacağını daha bilmiyoruz. Tatil daha fazla uzarsa size e, daha fazla kitap da önerebilirim. E, birinci kitabımız Anna Sewell'den Siyah İnci kitabı. Burada bir tane atın hikayesini, doğumundan ölümüne kadar olan macerasını okuyorsunuz. E, kalınlığı çok ince bir kitap. Yani bana göre ince bir kitap. Yazıları da öyle çok küçük de değil. Tam okuyacağınız çeşitten bir kitap. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Ee, bundan sonra Tuhaflıklar Asansörü geliyor. Yazarı Ayşe Sevim. Bunda da e, bir tane çocuğun ileri veya eski zamanlara es, ileri veya eski zamanlar arasındaki bir yolculuğunu okuyorsunuz. Ee, bu da benim çok beğendiğim, aynı zamanda tatilde hepinizin okumasını istediğim bir kitap. Bu da bence yine ince, hepinizin okuyabileceği çeşitten. Hatta bunun da yazılarını göstereyim. Bunun da hemen hemen diğeriyle aynı diyebiliriz. Ve içinde birçok da resim var. Bence rahatlıkla okuyabileceğiniz bir kitap. Ee, son olarak yani üçüncü kitabımızda Şermin Yaşar'ın Abartma Tozu. Bu Abartma Tozu, yani ben Şermin Yaşar'ın kitaplarının hepsini çok beğeniyorum. Bu Abartma Tozu da yine insanların seveceği bir dilden yazılmış. Ee, bunun da yine yazıları böyle ve içinde bayağı çok resim var. Ee, konusu da güzel. Hepinizin okumasını tavsiye ederim. Ee, üçüncü kitabımızı da böylece e, önermiş olduk. Evet, iyi tatiller dilerim. İyi izlemeler, iyi okumalar dilerim. Hoşça kalın.